Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle sosyete aşuresi yapacağız. Sosyete aşuresi için malzemelerimiz yarım kase kuru üzüm, 6-7 adet kuru sarı kayısı, gün kurusu değil, 4 adet kuru incir, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişasta, 1 adet portakal kabuğu rendesi, 1 kase kavrulmuş kırılmış fındık, 1 kase yakın kiraz, kirazları küçük küçük doğradık, vanilin, 1 su bardağı şeker, 1 litre süt. Sosyete aşuremiz için kullanacağımız kuru meyvelerimizi 15 dakika önceden kaynar suda beklettik. Biraz yumuşamalarını sağladık. Daha yumuşak olmasını isterseniz bu süreyi uzatabilirsiniz. Şimdi ben bunların sularını süzeceğim. Kayısım ve incirimi küçük küçük doğrayacağım. Sularını süzdük. Şimdi kayısım ve incirimi küçük küçük doğrayacağım. Kuru kayısımızı ve kuru incirimizi doğradık. Üzümü de içine kattık. Onlar şimdi burada bekleyecekler. Biz de bu sırada muhallebimizi yapmaya başlayacağız. Bir su bardağı şekerimizi tencereye alıyoruz. 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı nişastayı ilave ediyoruz. İyice şekerle unumuzu, nişastayı önce bir harmanlıyoruz ki topaklanma olmasın. Evet, sütümüzü ilave ediyoruz. Şimdi ocağa alacağız ve muhallebi kıvamını gelene kadar pişireceğiz karıştırarak. Muhallebimiz oldu. Altını kapatıyoruz. Vanilyasını ilave ediyoruz. Birkaç dakika daha bu şekilde karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi muhallebimizin kalıbı çok güzel oldu, kıvamı. Kabımızı ıslattık yapışmaması için. Alt zeminine 2 kepçe kadar muhallebi koyacağım.
Diğer kalan muhallebimizin içine bütün malzemelerimizi ilave edeceğiz, karıştıracağız. Sonra sosyete aşuremizin hepsini kalıbımıza alacağız. Kuru meyvelerimiz. Önce şurada bir karıştıralım. Yapışmasınlar birbirine. Sizler kuru meyve miktarını değiştirebilirsiniz. Veya sevdiğiniz başka kuru meyveleri ilave edebilirsiniz. Ben meyve olarak kiraz kullandım. Tercih eden muz kullanabilir, kivi kullanabilir, çilek kullanabilir. Bu tamamıyla tercihe kalmış. Fındığımı ilave ediyorum. Fındıktan bir miktar ayıracağım üzerini süslemek için. Şu an kokusu tamamıyla aşureyi andırdı portakalla beraber. Kirazımızı ilave ediyorum. Tüm malzemelerimizi karıştırdık. Şimdi kabımızı boşaltacağız muhallebimizi. Sosyete aşuremizi kalıbımıza aldık. Ben şöyle bir tadına baktım. Mükemmel olmuş. Kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Kalıbımızın sosyete muhallebimizin soğuması lazım. En az 4-5 saat dolapta bekleteceğiz. Daha sonra kalıbımızı ters çevireceğiz. Dilimleyerek servis yapacağız. Evet arkadaşlar, sosyete aşuremiz hazır. Kalıbından çıkardık. Ben tarçın ve fındıklı süslemeyi tercih ettim. Üzerine kiraz koydum. Siz kendi zevkinize göre süsleyebilirsiniz. Kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.